Herkese selam arkadaşlar, ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte PES 2025'in en yeni, en güncel, en kadroları lisanslı, en iyi şekilde olan UEFA Şampiyonlar Ligi yamasının nasıl yükleyebileceğinizi sizlerle yayınlayacağım arkadaşlar. Oyunumuzda gördüğünüz gibi bir sürü takım seçeneğimiz var. Arka planlarımız çok güzel ve YouTube teliflerinden dolayı arkadaşlar artık linkleri yorumda yayınlayamıyorum. Oyunun indirme linklerini Telegram'dan ulaşabilirsiniz. YouTube'da kurulumunu anlatacağım size bu oyunumuzun. Gerçekten çok güzel oyun arkadaşlar. Şöyle oyun arayüzlerini size şu şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arka planımızda UEFA Şampiyonlar Ligi yamamız var. Ve oyun giriş ekranımızda böyle gördüğünüz gibi çok güzel gelişmeler, çok güzel güzelleştirmeler yapmışlar. Şimdi anlatalım. Play Store açıyoruz öncelikle. Üstten arama kısmına ZArchiver yazıyoruz arkadaşlar. Buradan ilk çıkan bunu indiriyoruz. Ben bunun premiumunun linkini de aynı şekilde Telegram kanalındaki oyun dosyamızda yayınlayacağım. Telegram kanalımızın linkine de yorumlardan ve açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ondan sonra hocam ZArchiver'i açıyoruz. Bakın sizin de dosyanız böyle download klasörüne gelecek. Buraya giriyoruz ve gördüğünüz gibi oyun dosyamız burada. Üstüne tıklayıp buraya çıkart diyoruz. Buraya ondan sonrasında videonun bir yerine bir şifre gizleyeceğim. Dikkatli izlerseniz görürsünüz. Bu şifreyi yazıp çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu çıkartıldıktan sonra gördüğünüz gibi oyunumuz geliyor. Üstüne tıklayıp yükle diyoruz ve kurulumumuz bu kadar arkadaşlar. Çok kolay bir kurulumu var. Linkleri açıklamada tekrar söylediğim gibi PES 2025'i silmeniz gerekiyor. Bunu yükleyeceksiniz yerine. Ve gördüğünüz gibi de arkadaşlar oyunumuz da gerçekten çok güzel. Çok kısa bir video oldu. Fakat izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yapamadığınız yerde de yorumlarda konuşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.